Son bir yıldır etrafımız yapay zeka ile doldu taştı. İşte bugün bu yapay zekanın gücünü kullanarak bir oyun yapmaya çalışacağız. Hatta mümkün olduğunca hiçbir şeye dokunmayacağız, her şeyi yapay zekaya bırakacağız. İlk olarak ChatGPT'den bir oyun fikri bulmasını isteyeceğiz. Ama basit bir fikir isteyeceğiz çünkü kodlayan kişi de ChatGPT olacak. Bu yüzden iki boyutlu bir oyun fikri bulmasını istiyoruz. Tabii ilk denemede düzgün bir fikir vermiyor. Birkaç denemeden sonra güzel bir fikir buluyoruz. Oyunumuz dağların arasında geçen bir uçak savaşı oyunu. Bu verdiği fikir her yerine çekilebileceğinden oynanışı detaylandırmasını istedim. Tabii yapay zekaya detaylandır deyince tahmin edebileceğiniz üzere önünüze kısa bir şey gelmiyor. Bu kadar şey yapacak halimiz yok, onu geçtim. Yapan zaten biz değil, yapay zeka. Onun hiç yapacak hali yok. Bu listeden sadece savaşa girme ile hedefleri yok etmeyi alacağız. Şimdi bunları şöyle düşündüm. Savaşa girme kısmı zaten oyunun normal oynanışı. Düşman jetleriyle savaşmamız. Orada fazladan tasarlanacak bir şey yok. Hedefleri yok etmede ise yerde düşman binaları olacak. Bu düşman binaları yok edince oyunu kazanacağız. Düşmanlar bu binalardan doğacak. Yani her bina yok ettiğinizde düşman sayısı gitgide azalacak. Fikrimiz de böylece tamamlandığına göre grafiklere bakabiliriz. Grafikler için Midjourney'i kullanacağız. Midjourney'e karakterimizin nasıl bir şey olduğunu yazacağız. O da bize resim verecek. Tabi videonun da başında dediğim gibi benim mümkün olduğunca az şey yapmam lazım. Mümkün olduğunca çok şeyi yapay zekanın yapması lazım. Bu yüzden karakterin neye benzediğini ben değil, ChatGPT belirleyecek. ChatGPT'ye karakterin neye benzeyeceğini soruyoruz. Verdiği açıklamayı da Midjourney'e giriyoruz. Tabi burada istediğim grafikleri almak bu kadar kolay olmadı. Öncelikle zaten ChatGPT'nin attığı şeye girdiğinizde oyunda kullanılacak hiçbir şey çıkmıyor karşınıza zaten. Direkt bir wallpaper vesaire çıkıyor. ChatGPT'nin açıklaması zaten o tarz bir şey. Onda bir kusur aramıyorum. Burada bir sıkıntı yok, anlaşıyoruz. Sıkıntımız oyuna uygun bir resim çıkarmaya çalışmakla başlıyor. Şimdi bu kötü örneklerden önce size birkaç tane iyi örnek göstereyim. Bu örnekler bizim Soulkeeper Diaries'ten olacak. Bu arada oyunun da Steam sayfasını açtık. İstek listesine eklerseniz çok güzel olur. Bir de on altı on sekiz Haziran arası Gaming İstanbul'a gidiyoruz. Gelirseniz standımızda oyunumuzu deneyebilirsiniz. O zaman örneklere dönebiliriz. Şimdi örnekleri görüyorsunuz. Renkler, detaylar, herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de güzel. Hatta oyundaki domuzları modellemek için bu resmi kullanmıştım. Şimdi en son yaptırdığımız resimlere de bakınca eski resimlere benzediğini görüyorsunuz. Yani bir oyun grafiğinden daha çok bir ikon gibi. Tabii yapay zekanın ikon değil de bir oyuna uygun bir resim çizmesini istersek iki boyutlu bir şey çiz, oyun aseti çiz vesaire diyerek daha uygun şeyler çizmesini sağlayabiliyoruz. Tabii bu sefer de gördüğünüz üzere farklı bir sıkıntı doğuyor. Resmi istediğimiz açıdan çizdiremiyoruz. Üstten çiziyor, çapraz çiziyor ama bir türlü yandan çizdiremiyoruz. Uzun bir uğraşın ardından düzgün bir resim çıkıyor, kapıp hemen oyuna geçiyoruz. Grafikleri de hallettiğimize göre geriye kodlaması kaldı. Kodları da tabii ChatGPT'ye yaptıracağız. Burada her sistemi teker teker ChatGPT'den isteyeceğiz. Buradaki tek sıkıntı ChatGPT her sistemin çok detaylı bir açıklamasını istiyor. Yani siz zaten bu sistemi kodlamayı bilmiyorsanız ChatGPT'ye bunu açıklayamazsınız. O da bunu kodlayamaz. O yüzden ChatGPT'den sizin yapamayacağınız bir şey beklemeyin. Yani bir şeyi yoktan var etmiyor da zaten yapabildiğiniz bir şeyi daha kolay yapıyor. Tabii o kadar kolay yapmasının bazı zararları da var. Basit yerlerde bile garip hatalar yapabiliyor.
Hataları gördüğünüzde zaten internetten aldığını anlıyorsunuz. Kendisi sıfırdan aklıyla yazmıyor yani. Ne kadar hata da yapsa şurada şunu kullanmışsın o yüzden yanlış olmuş, bunu kullan deyince anlayabiliyor, cidden hatasını düzeltebiliyor. Tabii bu durum biraz vakit kaybettirebiliyor. O yüzden bununla çok uğraşmadım, direkt kendim düzelttim geçtim. Kodları da böyle düzelte düzelte geçtikten sonra oyunumuz komple bitti. İlk konuştuğumuz şeyleri ekledikten sonra oyun biraz basit kaldı gibime geldi. O yüzden farklı şeyler eklemek istedim. Aslında aklımda en başından beri farklı uçak türleri yapmak vardı ama uğraşmak istemediğimden fazla o işe girmedim. Onun yerine bizi olduğu yerden sıkan bir taret eklemek istedim. Taretler aslında yerde olduğundan binalara ulaşmayı zorlaştırdı. Yanlışlıkla da olsa güzel bir dokunuş oldu. Daha sonra binaları yok ettikten sonra ortaya çıkacak bir boss eklemek istedim. Burada hiç kodla uğraşmadım. Boss'un üstüne direkt o yerdeki taretleri koydum. Onlar zaten otomatik bir şekilde oyuncuya sıkıyor. Bir de binalardaki düşman doğurma kodunu aldım, boss'a yerleştirdim. Böylece hiç uğraşmadan bir boss yapmış oldum. Boss'u da ekledikten sonra oyun biraz zorlaşmaya başladı. Bu zorluğu azaltmak için oyuncunun topladığında canını artacak kutular eklemek istedim. Havadan rastgele paraşütle düşecek şekilde ayarladım. Bunu da ekledikten sonra oyunumuzu bitirdik. Tabi her şey videoda oldu bittiye gelse de yapay zekaya bunların hepsini yaptırmak bu kadar kolay olmadı. Çok zor değil, çok kolay da değil, zaman alan bir şey. Yapay zekayı konsept yapmak için kullanabilirsiniz. Güzel şeyler çıkarıyor. Soulkeeper'dan örnekleri de gösterdim. Ama özellikle oyun içinde kullanmak için veya bir kod için yapay zeka kullanmak gerçekten şu an için akıl kârı durmuyor. Bu arada farklı şeyler deneyenler de var. Mesela şu Skyrim'e N P C olarak ChatGPT koyanlar var. Bildiğiniz N P C ile yazışarak konuşabiliyorsunuz, size ona göre cevap veriyor falan. Bunun aynısını Türk bir ekip yapmıştı bir korku oyunu için. Böyle spesifik konularda işe yarıyor tabi. Yani aklınızda düzgün bir fikir varsa, yapay zekayı ne için kullanacağınızı biliyorsanız gerçekten çok işinize yarayabilir. Ama onun haricinde direkt kod yazdırayım, resim çizdireyim diyorsanız pek işinize yaramaz. Bu video sayesinde de hiç insan eli sürmeden ne kadar ilerleyebiliyoruz onu görmüş olduk. Yani çok ilerleyemiyormuşuz. Bu arada oyunu açıklamadaki linkten oynayabilirsiniz. Bir de videoyu kapatmadan önce son bir hatırlatma. Soulkeeper'ı istek listesine ekleyin.